Kadının tatmin olma şeyi sadece orgazm değil yani. Yeter ki onunla güzel zaman geçirsin. Erkek için bu öyle değil işte.
Evet.
Yani erkek için o değil.
Sonu bağlanmak zorunda sevişmeye.
Nokta olmak.
İşte katılmıyorum. Çoğu erkeğin de bu tip şikayetleri vardır. İnsanlar sevişmeyecekleri halde pavyonlara niye gidiyorlar? Yani ben hayatımda hiç pavyona gitmedim. İhtiyaç da duymadım. Ya düşünsenize yani kesinlikle sevişmeyeceğini bildiğiniz insanlara büyük paralar akıtaraktan kalıyorsunuz. Çünkü insanlar size hayatında o muameleyi görmemiş pırıl pırıl inanılmaz bakımlı kadınlar geliyor. Kocacığım, sevgilim, canım falan diyor. Ve tekrar gidiyorsunuz, sizi biliyor artık, onun müdavimi oluyorsunuz. Sevgiliymiş gibi oynuyorsunuz. Aslında hayatındaki o çok büyük boşluk, kendini erkek hissetme, kendini değerli hissetmeyi satın alıyor adam. Yaptığı şey bu. Adı konsomasyon ya. Adı yani kesinlikle ilişki yok yani. Hani bir erkekle kadın bu kadar farklı değil. Birbirine çok ihtiyaçları. Seksten bahsetmiyorum. Seksten bahsetmiyorum. Ama ilişkide erkek de kadın kadar onore edilmeyi, sohbet edilmeyi, değer verilmeyi istiyor.